Selamlar çiçek severler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün size yaprak güzelleri kışın nasıl bakılır, böyle güzel nasıl renk alır onlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar gördüğünüz gibi benim yeni ektiğim yaprak güzellerim. Şöyle biraz büyüdüler. Daha önce ben çoğaltmıştım. Farklı yaprak güzellerim de var. Videonun sonuna ekledim. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi böyle nasıl güzel renk almışlar size şöyle göstermek istiyorum. Yaprak güzelleri kış aylarında güneşli yerlerden hoşlanır. Direkt güneş ışığı alan yerlere koyarsanız böyle güzel <clears throat> renk alır. Sadece yaprak güzeli gölge yerlerde renk almaz. Gölgeyi pek sevmez. Işık almayan yerlerde renkleri soluk soluk olur. Bakın böyle güzel renklenmesi için mutlaka güneş alan bol ışıklı bir yerde konumlandırmanız gerekmektedir. Gölge yerlerde soluk renklerde olur ve boyu uzar. Yan dallarını vermez tabii. Kış aylarındayız şu an. Kış aylarında zaten güneşin yakıcı olmadığı bir dönem. Bu şekilde bol bol güneşten faydalansın bitkileriniz. Siz de bu şekilde renk aldırabilirsiniz. Kışın tabii sulamasına dikkat etmek gerekir. Tabii. Çok fazla sularsak yaprak güzeli bitkimiz çürüyebilir. Mutlaka sulamasına da dikkat etmek gerekiyor. Toprak değişimini sonbahar aylarında yaparsak daha iyi olur. Bitki hem adapte olur hem de kış ayına biraz daha sağlıklı girer. Bakın şöyle dallar verdi. Tabii biraz formları eskisi gibi olmadığı için burada tabii güneşe doğru hafif çevirmek gerekiyor arada. O tarafa yöneliyor çünkü bitki. Hem güneş ne taraftaysa o taraftan yan dallar çıkartıyor. Bu da bitkinin daha güzel form almasını sağlıyor. Ara ara bitkinizi çevirebilirsiniz güneşe doğru. Kışın çoğaltma sakıncalı bence. Çünkü çoğaltma yaparsak bitki çok çabuk çürüyor. Bunu ilkbahar aylarında yaparsak ya da sonbahar aylarında yaparsak daha iyi sonuç alırız. Çünkü suda beklettiğimiz bitkiyi toprağa ekiyoruz. Bir müddet sonra çürümeye başlıyor. Ve bitki gelişmiyor, yani çürüyor gidiyor. Bu yüzden kış aylarında çoğaltma yapmak biraz sakıncalı. Tabii soğuk sevmiyor bitkiler. O yüzden bunlar zaten hani mevsimlik bitkiler. Mutlaka üzerinden çıkan çiçek tohumlarını da kopartmamız gerekir. Oralardan tohum çıkarsa bitki kendi kendini yaşlandırıp ölüme gidebiliyor.
Diğer balkondaki yaprak güzellerini de size göstereceğim. Bakın bunlar çok güzel renk aldı. Diğerleri biraz gölgede kalanlar. Evde tabii bazen kısıtlı olabiliyor yer sorunu. Evet, burası da balkon. Bakın balkonda balkon biraz soğuk olduğu için içeriye aldık. Aldıktan sonra tabii biraz renkleri bakın bu şekilde gölgede kalanlar soldu. Biraz daha kırmızıydı renkleri. Bunlar ilkbaharda tabii biraz daha kızaracak. Şöyle size diğer çeşitleri de göstermek istiyorum. Yaprak güzeli bitkisi kolay bakılan bir bitki. Hem güzel renk alan hem de çok çabuk rengini solduran, güneşe göre farklı ve dekoratif bir yaprak yapısıyla çeşit çeşit yaprak güzelleri gerçekten insana baktığınız zaman huzur verebiliyor. Bakın. Bunun rengi kırmızı. Bu kendiliğinden de kırmızı biraz. Bu da farklı bir tür. Aslında birçok yaprak güzelim vardı. Tabii birçok çiçek olduğu zaman hepsiyle ayrı ayrı ilgilenemediğim için bazıları gitti maalesef. Birkaç tane daha türüm vardı. Elimde olan türler bu şekilde. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beğeni bırakmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Yaprak güzeli ile ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.